Arkadaşlar şimdi bir göreme akşamı yapacağız. Gezeceğiz, tozacağız, dolaşacağız. Eflin gel. Eflin, bizimkiler yine çıktılar hemen. Biz arkaya kaldık değil mi anneciğim?
Evet. Evet.
Şimdi biz de hazırlandık, hemen Eflin'e çıkacağız. Bu arada akşamları inanılmaz soğuk oluyor buralar. Değil mi kızım? Bak. <laughs> Kalın kalın giyineceğiz değil mi anneciğim şimdi? Hadi bakalım dışarıda neler yapıyoruz hepsini size çekeceğim bu arada.
Kalın kalın giyindik.
Babanları bulduk. Neredelermiş anneciğim? Arkadaşlar bakın. Şöyle yüksek bir yere çıkıyoruz şu anda. Bulacağız onları. Şimdi çok hoş bir restoranta geldik. Burayı size göstermek istiyorum. Gelemeyenler için hem bir fikir olur hem de belki bir gün siz de gelirsiniz. Hadi şöyle karşıya alayım kamerayı. Hep beraber dolanalım, turlayalım burayı. Şöyle teras katına çıkacağız buranın. Çok hoş bir yer. Yani burada tabii taşlar çok güzel. <laughs> Haydi bakalım. Şuradayız.
Buradan değil şuradan şuradan.
Tamam çıkalım. Eflin geldi bu arada. Hadi bakalım. Haydi çıkalım. Yoruldum ama burada hep dik yokuşlar. Buradan mı? Öbür taraftan mı? Nereden gideceğiz? Karıştırdım. Şuradan gidelim. Aşkım geldim.
Geldin mi? Bak buradayız.
Geldim. <laughs> Aa, çok güzel. Arkadaşlar burası gerçekten çok güzel. Size şimdi burayı da göstermek istiyorum. Çok güzel bir alan. Şöyle dönersem. Bakın. Bakın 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 bakın. <laughs> Buradayız şu anda. Manzara süper. Mükemmel hatta. Görebiliyor musunuz şurada kayalıkları? Hayatım ateş burada.
Evet, 10 numara.
<laughs> Anladım. Çok iyi gerçekten şu anda. Isınmak için birebir.
Evet. Kapadokya gezimiz şu anda çok güzel geçiyor.
<laughs> Devam ediyor. Aynen. Vallahi burayı sevdim ben. Kaçtı.
Gelmiyor demek ki.
Kaçtı.
Ama kucağına falan aldı evde.
Ya çocuğu neden?
Arkadaşlar gündüzü kadar gecesi de çok güzel Kapadokya'nın.
Bay bay. Anne.
Ay Kapadokya dedim yine buraya.
Bir şey söyleyeceğim.
Neresiydi? Göreme'ydi burası değil mi?
Görem ama yani Kapadokya.
Göreme. Bakın şurayı göstermeden olmaz.
Kapadokya başka bir yer değil, burası yani. Kapadokya.
Evet arkadaşlar 2 yıl önce gelip 2 yıl sonra tekrar gelmek aslında çok güzel değil mi?
Aynen.
Nasılsınız? <laughs> Coşuyorlar onlar bu arada.
Seviyorum.
Bundan Eflin almıştık daha önce.
Evet.
Rama
Şimdi de bir Çin restoran <laughs> gördük. Kore Çin karışım bir şeymiş. Eflin, Eflin nerede?
Kore, Çin.
Kore Çin'miş, Kore Çin.
Kore, Çin.
Sizin için gezelim mi ister misiniz?
Japon.
İçeriye girelim mi?
Japon.
Ben hayatta yiyemem bu arada.
Tayland.
Hayatta hayatta ağzıma sokamam.
Ay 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 ay.
Ben çok severim.
Hayatta ağzıma sokamam ama bence bir girip aşkım gezelim mi?
Baba bir şey diyeceğim.
Gezelim.
Sen acıyı seviyordun değil mi?
Bakalım mı? Ay Eflin'e bak.
Wasabi mi?
Wasabi. Evet wasabi ye.
Wasabi.
Wasabi.
Ya Allah'ın aşkına.
<laughs> Tuana girelim mi? Ki Tuana kesin çok şey yer. Ben hiçbir şey yemem.
Ben bu arada cidden yerim de ama şimdi daha yeni yemekten
Ye.
Ben burada aç kalırım.
çıktım.
Aç kalırım.
Ne?
Hadi gezelim.
Ne film?
<laughs> Hadi yürüyün. İçeri gezelim. Mimarisi çok güzelmiş bu arada. Bu mimariyi de göstermemiz lazım buraya kadar gelmişken. Ama dediğim gibi hiç damak tadım değil. Asla değil. Neyse girelim bakalım. Şöyle.
Balık yumurtası değil mi bu?
Havyar.
Balık yumurtası değil mi bu?
Balık yumurtası.
Aynen.
Aa, bunlar şey sushi için değil mi?
Ana şey değil mi?
Bunlar sushi.
Evet.
Bunlar sushi.
Avokado değil mi? Ha? Avokado.
Salmon, yengeç, sushi, avokado.
İşte bunlar çiğ ama çiğ, tuana çiğ değil mi?
Hayır, onlar tuzla pişiriliyor.
Çiğ çiğ çiğ.
Anne onlar pişiriliyor.
Çiğ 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 çiğ.
Özel.
Şöyle. Yukarıyı da göstermek istiyorum şöyle. Wow. Evet çok güzel. Şöyle kolay gelsin. Şöyle bakın. Haydi çıkalım. Evet. Ve terasa çıktık arkadaşlar. Evet burası da teras. Gördüğünüz gibi Göreme'deki Çin lokantası.
O ayrı.
<laughs> Vay. Vay vay vay.
Burada genelde İstanbul, Ankara ağırlıklı değil mi?
Burada bir bakalım mı?
Bu öbür salon balkon oradan çıkıyor.
Gelin. Burası da gayet güzel diyeceğim ama mekan güzel de işte yemekler. Bizim Türk yemekleri daha güzel. Yok yani. Hiç güzel değil. Hiç beğenmedim. Suyu falan böyle şeydi. Boş boştu. Hiç tarzım değil. Arkadaşlar şimdi Çin restoranından <laughs> çıktık.
Ama
Kızlar şurada gördüğünüz gibi.
Değil mi?
Ben yemek yiyemeyeceğim için burada bir yeşil çay ikram edecekler. Biz nereye geçelim?
Lülü patik mi meşhur
Vallahi ben yemek yiyemem burada. <laughs> Yemek yiyemem. Yemek yiyemem. Hadi bakalım yeşil çay içeyim, ne yapayım?
Bu arada çorba falan da var.
Evet yiyemem ben, yiyemem.
Çorba yer misin?
Gördüm hepsini, yiyemem. Bakın arkadaşlar sohbetten sıkılan kızları gösteriyorum şu anda. Arkadaşlar Japoncu Çinciler bize yeşil çay <laughs> servisi yapıyorlar. Japoncu Çinci Tuana ile Eflin.
Eflin'e baksana tam Çinli'ye benziyor zaten.
Eflin'e çok doldurma aşkım, belki içemez o. Ay senin bardağın daha mı büyük Tuana sanki?
Bana çok koyma soğanı. Ama çok az koy.
O zaman al, bu senin olsun.
Hah evet. Aşkım afiyet olsun yeşil çayın.
Sağ ol.
<laughs>
Değiştir.
Al kızım.
Hadi bakalım Tuana'cığım, teşekkür ederiz servisin için.
Al baba bunu.
Teşekkürler. Arkadaşlar kızlar çok heveslendiler ama karnımız tok geldiği için sadece çay içtik. Çünkü aç gelseydik ne yiyecektiniz ya, bir şey yemeyi düşündünüz.
Sushi ve noodle yemeyi düşündüm.
Sushi mi, sen ne istedin?
Ben noodle yemezdim. Sushi yerdim.
Noodle'lı değişik bir noodle vardı ama sushi de kaç set?
Ama anne ramen
Kaç set? 8 set mi? Bir şeyler bir şeyler diyordum.
Evet, 8 set.
8 set fiyatları da aslında çok pahalı değil.
Telefon oynuyor.
8 set ne kadardı?
8 set 350 falan.
İyi yani, gayet uygundu fiyatlar aslında.
Yani evet.
Ama çok tokuz. <laughs> Karnımızı doyurup da gelmiştik.
Evet.
Belki yarın akşam yemeğine gelebilirler.
Belki yarın sadece bir set sushi böyle tadımlık yiyebilir.
Heh, yiyebilirler, seviyorlar çünkü sushi yemeği.
Pardon, 8 set dediğim bir setin içinde işte 8 tane. Anlayın arkadaşlar.
Tamam o zaman. <laughs> Tamam. Haydi bakalım, çıktık vallahi gidiyoruz. Sokakta bakın 2 tane tasmalı kedi. Genelde burada aşkım kedileri salıyorlar evlerden.
Oh.
Farkındasınız değil mi?
Geziyorlar geliyorlar kediler.
Geziyorlar sonra evlerine geri gidiyorlar bunlar.
Ya da otellere.
Aynen, otellerde falan bu şekilde kediler var. Tasmalı hepsi de eminim. Miau. Hadi görüşürüz. Miau. Bay bay. Şşt.
Bir de arkadaşlar yeni sistem çip sistemi olduğu için böyle gelmeyince de bulabiliyorlar.
Hadi görüşürüz. Ama ne bileyim, salınması çok şey gelmiyor bana ya.
Bende de hoş gelmiyor.
Etik gelmiyor. Yani bu hayvanlar mesela kavgaya karışabilir.
Bana da.
Değil mi? Zorlayabilirler bunları. Her şey olabilir.
Ya da köpek. Ya da kötü bir insan.
Her şey olabilir. Köpek sıkıştırır. Kötü bir insan alır götürür. Zarar verebilir.
Evet yani o zaman bulamazlar tabii ki.
Aynen. Vallahi arkadaşlar gündüz <laughs> ayrı güzel. Gecesi ayrı güzel. Acayip hoş.
Yukarı çıkacağız mı şimdi?
Bir bakalım mı?
Karız.
Ateş gerçi.
Bir dakika, bir tuvalet Oyu.
Şimdi odamıza geldik. Bir üst kata çıkalım. Tekrar balkon tarafına. Mehmet'le şöyle bir gece gece bir Kapadokya gecesi geçirmiş olalım. Vallahi inşallah yarın balonlar uçar. Uçsun Mehmet balonlar aşkım.
Bence de.
<laughs> Ya değil mi? Bir balonları görelim yani. Hava durumuna göre değişkenmiş. Değişiklik oluyormuş çünkü. Neyse bir çıkalım bakalım. Göstereyim size. Geldik. Hadi bakalım şimdi karşıyı göstereyim size köprümüzden. Bu şekilde. Wow. Evet. Ateş yaksak süper olur aslında. Şöyle. Gecenin sessizliği. Ama rüzgar var, değil mi hayatım?
Rüzgar var.
Var. Rüzgarın olmadığı havada balonlar uçuyor sanırım, değil mi?
Baksana karşıya. Işık böcüsü gibi değil mi?
Aynen. Kızlar kahvelerini almış. Eflin sen sıcak çikolata mı aldın?
Nesquik aldım.
Tuanacığım sen?
Vanilyalı cappuccino.
Cappuccino almış ve Milka.
Uy, uy.
<laughs> Ay yavaş üstüne dökme annem de.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Döküldü azıcık.
Annem mi dokundu kızım senin yoksa?
Azıcık döküldü.
Yo ben ellemedim.
Hayır hayır, kendisi şey yaptı.
Kendisi çarptı. Dikkat et anneciğim. Tam neyse iç artık sen.
Ne? İçeri bar tarafına.
Arkadaşlar kızların keyfine bakar mısınız? Tuanacığım bir keyfini çekmek istiyorum. Elinde Milka'sı, kahvesi, cappuccino'su, Eflin'in de sıcak çikolatası biraz dışına taşırmış. Evet. Göremede keyifler. Arkadaşlar ateşimiz de yandı.
Şeyleri, boşları indirelim mi?
Oo mis gibi. <laughs> Bakar mısınız?
Sabahla.
Tamam gel, rüzgarın yönü buraya doğru değil.
Ateş mis. Evet şu bak şöyle dursan ısınabilirsin değil mi?
Gel yanıma gel.
Çok güzel bence manzaramız.
Bak ne oldu?
<laughs> Gel bu taraf.
Ama rüzgarın yönü değişiyor ya.
Bak rüzgar. Heh, bak buradan esiyor şu anda.
Bak ne oldu, bak ne oldu.
<laughs> Oh vallahi bakıyorum baba kız keyiflerdesiniz.
Biraz yuttum ben bayağı ama.
<laughs> Duman mı?
Oh.
<laughs> Ateş bayağı şey.
Ateş bacayı sardı.
<laughs> Rüzgar. Rüzgar bayağı ters esti.
Burada ateş bacayı sardı.
Aynen öyle. Duman yuttuk azıcık.
Asıl yer burası.
Çok güzel ama arkadaşlar manzara.
Manzarayı gösterelim mi? Tuana.
Manzara süper.
Manzara gerçekten çok güzel. Çok iyi.
Yazın burada yatılır bu arada.
Aynen.
Şurada yatarsın.
Aynen arkadaşlar. Gündüz ayrı güzel, gecesi ayrı güzel ama kötü bir haber aldık. Yarın balon seferleri iptal. Aşkım. <laughs> Yarın balon seferleri iptalmiş.
Olay şu.
<laughs> Aynen ya.
Gördüğünüz gibi sessiz, sakin, ışıklarla dolu bir şehir.
Vallahi bak şu anda çok rüzgar var. Evet rüzgar var. Ateşi görüyorsunuz. Çok rüzgarlı zaten şu anda. O yüzden balon seferlerini iptal etmişler yarın rüzgardan dolayı. Güvenli gelmemiş ama bilmiyorum. Yarından sonra da buradayız İnşallah. Hava düzelirse yarından sonra balonları da <laughs> çekiyor olacağız inşallah.
Süper bir atmosfer.
Hadi bakalım.